Herkese merhabalar. Şimdi Hand of Fate ikinci bölüm. Bu bölümü izlemediysen git birinci bölümü izle öyle gel. Başlıyoruz. Abonenizi, like'ınızı, yorumunuzu alırım. Canlı yayında bekliyorum. Canlı yayınların linki açıklamalarda. Hepinize teşekkürler. Let's go.
Back so soon? I knew you would not falter. Now we play.
Şimdi oynuyoruz. King of Dust. Ne zaman bir savaş bitirsem ee, sahip olduğum her on beş can için bir para, bir altın kaybederim. dört tane pusu var. altı ta-, beş tane de altılı dust var.
Some men thrive in anarchy and chaos. The King of Dust is one such. His tools are cruelty and terror, and I suspect he will harbor a great hatred for you, my friend.
Bazı insanlar anarşiden ve kaostan beslenir. King of Dust da bunlardan birisi. O kendi aletlerini bu, eee, düzlemde kullanmıştır ve senden özel olarak nefret ettiğini düşünüyorum arkadaşım dedi. Şimdi destemizi yapalım. Scorching Zeal alalım. Berserker Ammo, Ring of Poverty ve Full Gold. Bunları alalım. Sonra buraya gelelim. Evet. Amber Hero Town alalım. Altar alalım. Charity'ye gerek yok. Devil's Carnival. Şansımıza güveniyoruz. O yüzden Devil's Carnival alıyorum. Devil's Carnival biraz sıkıntılıdır. Başımıza her şey gelebilir. Oyuna başlıyoruz. Arkadaşlar size şimdiye kadar duyduğunuz en güzel müziklerden bir tanesini dinleteceğim. Buyurun.
In these lands, the King of Dust takes his tithe of all.
Bunlar onun koyduğu kartlar. Bunlar onun koyduğu kartlar.
You face the first of my kings. Each has shaped the nature of their forces with the strength of their will. They will turn that power to your destruction.
Ben sen diyor krallarımdan ilkiyle tanışacaksın. Bunlar diyor doğanın gücünü kendi iradeleriyle bükmüşlerdir. Çok zorlanacaksın.
mister Lionel. Neye ihtiyacın var abicim? Benim maskemi benden aldı. Ve bana çok güzel bir güçlü bir item verdi.
I'm impressed. Few select these sorts of weapons because nobody ever anticipates being in peril. Such misplaced confidence is usually their downfall.
Ambertown. Ona sorduk. Senin ne sıkıntın var dedik. Bir hırsız var dedi. Ona, ona gidip öldür dedi. Şimdi o hırsızı bulduk.
Let's find out what type of character you really are.
Ne diyor? Lütfen geri dur, ben seninle diyor bunu diyor paylaşacağım. Biz de paylaşmıyoruz. Ve bize bunu alıyor. Bu hırsızmış. Ambertown diye bir town'u soymuşlar. Biz de orasının kahramanı oluyoruz. Bunlarla kapışıyoruz. Ama bizden bizim özelliğimiz olan şeyi aldı. Ee, Lister Lionel bizim özelliğimiz olan maskeyi aldı. O maske e, her kata girdiğimizde, yeni kata girdiğimizde nerede seçim var onu gösteriyordu. Şimdi hırsızların ceplerinden yirmi altın, üç food, üç gold çıkmış.
I'm sure you're grateful for that.
Güzel. Ve tokeni aldık.
Here is your token. Well done.
Chat'te şu an kim var? Bir emot memot bir şey atabilir mi? Şu an görmek istiyorum gerçekten.
Do you understand how this game works now? Do you comprehend the stakes?
Şimdi buradan gidelim bakalım. Ha, Devil's Carnival. Bir gün ee, gün batımında sen büyük bir ülkenin ülke şey, ülkenin içindeki bir şehrin köşesindeki ee, seyahat eden bir sirke rastlıyorsun. Burada değişik şeyler var ve değişik kokular var. Sen bunlarla yüzleşiyorsun. Ve sen çadırlar ve de çadırların yanındaki ufak barakaların arasında renkli, değişik değişik renklerde ama ee, solmuş toz içindeki, tamam mı, yerlere bakarak geziniyorsun. Burada asiller de var, e, plebler de var. Buradaki sokaklarda ve de e, caddelerde geziyorlar. Ve herkes e, o kadar e, hayran kalmış ki sanki sersemlemiş gibiler. There is something about the place that dulls your senses. Burada diyor bir şey var diyor. Senin diyor hislerini köreltiyor diyor. Ve diyor sen diyor ne için buraya geldiğini unutuyorsun diyor. Tekrar hatırlaman lazım diyor.
Choose from these options.
Yes! Bir! Cheers and gasps draw you to the large tent. E, kutlamalar ve de şaşırmalar, şaşırma sesleri seni büyük bir çadıra çekiyor. İçeride you discover numerous spectacles before ve diyor sen diyor içeride diyor bir bir grup diyor izleyicinin diyor bir artisti izlerken diyor tüketildiğini, yani tüketilcesine kendisini izlettiğini görüyorsun diyor. Şunu seçmem lazım. Ya hak. Seçemedik. Olsun. Ne diyor? Güçlü bir adam sana bir büyülü bir item öneriyor diyor. Eğer diyor kendi kaldırdığının yarısını kaldırırsan diyor. Sen diyor bu e, meydan okumayı kabul ediyorsun ve de diyor effort ve de yani biraz uğraşarak diyor bunu kazanıyorsun diyor. Ekipman ve bana bir ekipman veriyor. Bu.
A tool used by those who made life better for others, now in your hands. Such a waste.
Ne zaman diyor canın dolsa diyor bir gold kazanırsın diyor. Canın fullken diyor bunun bir etkisi yoktur diyor. Sonra diyor biraz zaman geçiyor diyor ve kendini diyor bir ormanın kıyısında buluyorsun diyor. Arkanda diyor seni diyor alkışlayan bir diyor insan kalabalığı var diyor. Gün diyor daha yeni doğmaya başladı diyor. Ama hangi gündesin diyor. Arkana bakıyorsun diyor ve de diyor sadece diyor çok uzun zaman önce terk edilmiş bir ülk, bir e, büyük bir şehrin kalıntılarını görüyorsun diyor. Şimdi bu kart çok özel bir kart. Çünkü bu kartta ee, nasıl anlatayım size? Şimdi bir büyük seçim, bir büyük başarı, bir başarı, bir başarısızlık, bir de büyük başarısızlık var. Bir de bundan bir başarısızlık, bir başarı, bir büyük başarısızlık, bir de büyük başarı çıkıyor. Tamam mı? Yani her birinden dört faktöriyel çıkıyor. dört çarpı dört faktöriyel olasılık olasılık var bunda. Bu kartta. Hepsini hatırlamam zaten imkansız. Ama eğer e, failure, yani başarısızlığı seçerseniz sizi böyle kara büyücülerin olduğu falan bir yere götürüyorlar. Tamam mı? Bu kart gerçekten çok büyük bir R N G kart. Çok hoşuma gidiyor. Lanetleniyorsun falan, çok değişik. Ha, Goblin Kralı'nın diyarı diyelim hadi biz buna.
As you plunder the secrets of your memories, you'll gain new cards, some you'll wish you'd left untouched.
Evet diyor. Nasılsın, iyi misin diyor. Ben de diyor senin gibi bir diyor e, şey arıyordum diyor. E, bir asker arıyordum diyor. Benim ismim diyor mister Lionel ve sana diyor e, paylaşacak hüzün dolu bir hikayem var diyor. Tamam mı? E, bana diyor katılırsan diyor gerçekten diyor benim diyor şanssızlığımdan çok büyük para kazanabilirsin diyor. Sana hikayeni anlatıyor işte Goblin Kralların hikayesini falan filan anlatıyor diyor. Goblin komünitesini anlatıyor diyor.
Tamam mı? İşte krala diyor saygı durulmalı diyor falan filan bir şeyler bir şeyler. Tamam mı? Onlar diyor benim diyor kral krallığımı kabul etmek yerine diyor beni diyor o attılar falan diyor. Tamam mı? Onlar ben diyor intikam almam lazım diyor. Ve bir kolye çıkartıyor. For hundreds of years the Goblin King had gathered treasure. Yüzlerce yıldır Goblin kralları kendi hazinelerini topladı ve de bir yere lootladı. Ve burayı diyor koruma altına aldılar diyor. Sadece bir Goblin kralı diyor bunu yapabilir diyor. Tamam mı? Yapabilirsin diyor. O zaman yapacaksın diyor. Bundan sonrakinde gireceğiz. Ambush. Pusuya uğradık.
The bandits are sorely loyal to their king. They will not let you reach him easily.
Evet. Banditler krallarına diyor layıktır. Onlar diyor senin diyor. Bunlar mı bandit abi? İskeletler mi bandit? İskeletler bandit mi olmuş abi? Artık insanlara da mı ihtiyaç duymuyorsunuz? Güzel. Etrafta çok fazla tuzak vardı bu arada. Burada bana bir beş on kişi verse sıkıntı çıkar. Sneak up and kill them. Şimdi bunu seçersek sıkıntı. Şuradan bir tanesini seçelim. Şunu seçeceğiz. Çok güzel. Onları öldürdük ve üç tane gain card. Bir tanesini saklamak için seç. Scorching Zeal. Neymiş?
Fire, in its multitudinous forms, we still hold it in esteem and wonder.
Ateş. Ateş elementine sahip şeyler diyor. Ee, itemler diyor. Çok daha fazla hasar verir diyor. Ama diyor lava golemleri diyor karşı diyor hiçbir işe yaramaz diyor. Benim elimdeki item iyi. Ama holy'ymiş bu. Hem fire hem holy. Güzel.
Fire was never meant to be so controlled and so channeled.
Ben bunu alacağım abi. Huge Hammer.
Really?
Yes.
Is that what you're going to do?
üç tane food. Yeni bir item. İyi. altı food'umuz var. Tamam tamam. Çok güzel gidiyoruz. İçer ay. Bunları geçiyorum abi.
It's better than trudging along a muddy road, certainly.
Direkt boss'a geçelim. Neden diye sorarsanız çünkü şundan ötürü e, yakında bilgisayarı kapatıp işe gitmem gerekecek.
What brings you to play the game?
İşe gitmem gerekecek.
Ha! I know you will not tell me.
Adam seni bu oyuna yine getirdi.
Like all the rest, you are silent.
Ha, bana söylemeyeceğini biliyorum. Diğer insanlar gibi sen de sessizsin dedi. Ha, Traveling Healer. Hayır abi istemiyoruz. Bir curse'ümüz yok. Ne varmış burada? Crucible.
A crucible to heat and purify the flawed metal.
Abi diyor in this case.
You, in this case.
Crucible abi bir seri dövüşten ötürü.
Let us stake a token on their foolishness.
Şimdi attempt to swim river dersek hiç buraya girmeden doğru kartı bularak bularak e, nehirden geçip bütün bu kargaşayı geride bırakırız. Tamam mı? Guardların arasından geç git var. Bunlar şans kartı. Ben giriyorum abi arenaya. Opo diyor ki birisi şey e, kalabalıktan birisi diyor ki düşmanını iyi seç, ben senin üstünde bet oynadım diyor. Şimdi ben dört tane bunu seçtim abi. Dört tane ee, Fare keseceğiz. Lanet şey, hastalıklı fare keseceğiz. Şş, aa yemedi. Hop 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 hop. Sakin Ayberk. Elimdeki çok fazla vuruyor ama şeyi. Saldırı hızı leş. Bak şimdi. Şaa. Sersemlediler. Yavaş sakin. Sen de gel. Benim karakterim şanslı, hırsızlığı falan filan seviyor. Ama saldırıları daha az vuruyor. Normal karakterden daha az vuruyor abi. Şu birinci dövüş. Tekrar yap diyor. Seçim hakkımız yok. altı tane seçeceğiz. altı tane bandits.
Six bandits to keep you on your toes.
To keep you on your toes. Evet, gelsin bakın. altı tane bandit. Etrafında tuzak var. Yavaş. Tamam, o tuzakları yiyin bakayım. bir, iki, öldü. Allah Allah. Yolla abi. Şöyle. Çok güzel. Bu da gitti. Ama ca- damage yedik. Hadi bakalım. Dev çekiç. Ama tabii dört gold kaybediyoruz. Sen diyor arenadan diyor eee sağ galip çıktın ve bütün ş- şey, town seni, bütün kasaba seni konuşmaya başladı ve artık macerana devam edebilirsin. Birkaç random eee, ç- köylü geldi ve dedi ki sana geldi ki sen beni e, zengin yaptın, zengin ettin savaş dedi. Ve bana dört tane gold gain kart veriyor. Bir on beş gold'umuzu aldık. Bir on beş daha otuz oldu. on beş daha kırk beş oldu. Bir on beş daha altmış. yetmiş gold'umuz var ve bize bunu verdi. Bu kart tehlikeli bir karttır oyun ilerleyen vakitlerinde ama altın kazanmanın çok güzel bir yoludur. Onu söyleyeyim. Ha, local peasant. Yerel e, çiftçi.
Hungry mouths. War leaves nothing else.
Aç ağızlar. Savaş her şeyi alır. Greetings stranger. Bu kış benim ailem için çok zordu.
Ee, dedi falan filan. Eğer diyor e, biraz bize diyor yemek verirsen diyor ileride yoluna çıkacak her şeyi size gösteririz diyor. Sırf şunu almak için en yükseğini vermeniz lazım. beş tane food verdik. Bize diyor bütün kışı geçirecek kadar yemek verdin yabancı, teşekkür ederiz. İşte bu diyor benim diyor kocama aitti. Ölmeden önce lütfen bunu bir teşekkür olarak al diyor ve bize bir ekipman kartı veriyor. Evet, yürüme hızımız artarmış. Aldık. Çocuklar diyor yerken diyor kadın sana diyor ileride neler olduğunu anlatıyor diyor. İleride bunlar varmış. Ratman, Ratman Hunting, Deadman Gorge. Tamam, bu kart da bu işe yarıyor.
The token is yours. Let us see what you do with your newfound abilities.
Düz gideceğiz. Bunlarla hiç uğraşmayacağız. Ölü adamın yarığı gibi bir yer. Oo, Jack of Skulls.
No king falls without a challenge.
Hiçbir kral zorlanma şey e, meydan okuma olmadan yok edilemez. Evet, Jack of Skull geldi. Önce ok. Önce onu gebertmemiz lazım. Neden? Çünkü o gebermeden e, diğerleri gebermiyor abi. Yavaş bakalım. Çok güzel. Bu ölmeden öl, ö, ö, ö- ölür. Heh, öldü. O ölmezse diğer iskeletler kendini diriltiyor. Ve dirilttiği süre boyunca hasar almıyor. Ya annem arıyor. Kusura bakmayın, bir saniye bunu açmam lazım. Annem arıyor çünkü.
Annem yola çıkacakmış, onu söylüyor. Kusura bakmayın. Böyle şeyler oluyor maalesef. Arada böyle telefon görüşmelerimiz oluyor. Umarım beni, eee, şey etmezsiniz. Çünkü biliyorsunuz. Aha. Hop. Çünkü biliyorsunuz anneler kutsal ve de hani onlara karşı o tek attım. Onlara karşı boynumuz kıldan incedir. Hadi be. Attığı bıçağı yedim. Gel lan buraya. Evet, gördüğünüz üzere bu oyun hack and slash oyunu. Ben grafiklerini de seviyorum eski olmasına rağmen. Yani oyun iki bin on beş oyunu ama abi yani on sene olmuş çıkalı, bence hala gideri var. Hala. Hala. Yani şu mut düşüne kurban. Şimdi maksimum canım yüzde on beş artıyor.
A little extra health, but it is only a momentary respite.
yetmişten seksen bir oldu. bir. Oh, kalkanım da geldi. Nice. on food mu? Veresin ki alasın. beş food verdim, on food geldi. Karma is my daughter. Is my daughter abi. Karma benim kızımdır. Hadi bakayım.
On this floor, the King of Dust waits for you. He is prepared.
Bu katta tozun kralı burada.
Are you?
Seni bekliyor, hazırlandı. Evet. İblisin.
Trust the devil or don't? I wouldn't. I will happily wager on the outcome.
Evet. İblisin bir şeyleri. Merhaba. Bir, bir puf diye bir dumanın içinden bir iblis çıkıyor ve senin ve kötü bakışını sana kilitliyor.
I do not think you have what it takes.
Merhaba ölümlü diyor. Bir yaratık kartı çekiyor.
Our old friend the Jack of Plague returns to fight another day.
Eğer evet, Jack of Plague, bir önceki videoda kestiğimiz boss. If you can defeat my minions without taking a scratch, I will reward you with a gold and magical trinket. Excellent. Evet. Olayımız şu. Bizim canımızın yüzde doksanını bizden aldı. Ve diyor ki eğer diyor benim önüme çıkartacağım yaratıklardan tek bir hit almadan gez kesersen seni diyor loot'a boğarım. Arkadaşlar şu an Dark Souls. Loot, damage almadan oynama challenge. Bir saniye. Telefonumun alarmı çaldı. Öl, abi hasar aldık. Of, şu an çok sıkıntı her şey.
Bir yandan da menzilliğe bakıyorum. Oy! Şu bir. Şu bir, iki. Bastım. Bastım aga. Bastım agacım. Q'ya bastım agacım. Bana malzeme atarken Q'ya bastım. Geri ittirmem lazımdı.
And so the game takes another life.
İttirmedi.
Do not worry, though.
Biraz oyunun ee, azizliğine uğradık.
You may try again.
Dört tane tokenimiz var.
Your weapon has powers, yet you haven't used them.
Evet, silahımın gücü vardı ve kullanamadım.
And now you're dead.
Çünkü çok yavaştım. Ve onlar çok hızlıydı. Maalesef benim hatam. Neyse, unlucky. Evet, inspect and put back. Çok güzel abi. Bir daha o zaman. Bir daha mı? Vaktimiz var mı? Vallahi benim şu an buna vaktim yok. Çünkü saat şu an e, on sekiz kırk yedi ve benim e, yediyi beş geç evden çıkmam lazım canlar ciğerler. Kusura bakmayın, size burada veda edeceğim. Bir sonraki videomuzda amin ecmaîn inşallah görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Karşınıza çıkacak olan bazı şeyler burada şu an spoiler veriliyor. Dikkat eder misiniz etmez misiniz bilmem. Ben bu oyunu seviyorum ve ben bu oyunun sonuna getireceğim inşallah. Zor, oyun zor ama ben inşallah e, sonuna getireceğim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yarınız bugünüzden iyi olsun ve sakın unutmayın, uyuşturucu kullanmayın. Bay bay.